Merhaba değerli öğrenci arkadaşlarım. Sayfa yetmiş altıdaki değerlendirme sorularının çözümüne başlıyorum. Şimdi arkadaşlar bundan sonra dersi biraz daha yavaş anlatmaya çalışacağım. Hem de bu hızlı anlatma biraz daha benim hata yapmama neden olabiliyor. Zaten hızlandırma şansınız var ya da geçme şansınız var bir sonraki soruya. Bir A B C üçgeninde A açısının ve B açısının ölçüleri derece ve dakika türünden verilmiş. C açısının ölçüsü soruluyor. Biliyorsunuz üçgende iç açılar toplamı yüz seksen derece. Öyleyse bu ikisinin toplamını yüz seksen dereceden çıkaracağız. Ama çözüme geçmeden şu bilgileri hatırlayalım. bir derece altmış dakika, bir dakika altmış saniye. İki açıyı alt alta yazıp toplayalım. otuz yedi derece elli dört dakika, diğeri seksen dört derece otuz altı dakika. İkisini topladığımızda arkadaşlar sağ taraf doksan dakika yapıyor. doksan dakikanın altmış dakikasını ne yapalım? Derece olarak sol tarafa verelim. Şu nedir? bir derecedir. Öyleyse otuz yediye bir derece ekleyeceğiz. Sağ taraf ne? otuz dakika. Buraya topladığımızda yüz yirmi iki derece yapıyor arkadaşlar. Bunu ne yapacağız şimdi? C'yi bulmak için yüz seksen dereceden çıkaracağız. Ancak gördüğünüz gibi şurada dakika var. Öyleyse yüz seksen dereceyi yüz yetmiş dokuz derece altmış dakika olarak yazmamız gerekiyor. Biliyorsunuz bir derece bir dakikayı da az önce hatırlatmıştık. Buradaki bir dereceyi ne yapıyoruz? Sağ tarafa dakika olarak yazıyoruz. Şimdi çıkarma işlemini yapabiliriz. Alt alta yazdık. altmıştan otuz çıktı. otuz dakika. Şu aradaki fark nedir? elli yedi derecedir. Buna göre cevap C şıkkı. İkinci sorudayız. Eğer açı arkadaşlar üç yüz altmış dereceden büyük olup negatif olursa sayıyı ne yapacağız? üç yüz altmış dereceye böleceğiz. beş kez var. beş tanesi bin sekiz yüz yapıyor. Aradaki fark iki yüz derece. Daha sonra bulmuş olduğumuz bu iki yüz dereceyi üç yüz altmıştan çıkaracağız. Aradaki fark nedir? yüz altmış derecedir. Bu bir çözüm yolu arkadaşlar. Diğer bir yol da şöyle. Şöyle ikinci yol diyelim buna. iki binden büyük altı tane üç yüz altmış iki bin yüz altmış yapıyor. iki binden daha büyük. Öyleyse iki bin yüz altmıştan iki bini çıkarırsak direkt sorunun cevabını buluruz. Benzer bir soru ancak bu kez radyan açı. Esas ölçü sorulan açı radyan. Bu tip sorularda yapacağımız arkadaşlar, bu açı eğer iki pi'den büyükse, ki iki pi'den büyük bu. Öyleyse yirmi dokuz pi'yi paydanın iki katına böleceğim. iki katı ne paydanın? altı. ikiye bölersek dört kez var. yirmi dört aradaki fark beş. Bu beşi ne yapıyorum arkadaşlar? beş pi'yi getiriyorum paya, aynen yazıyorum. Ama payda değişmiyor.
İlk yapmamız gereken bu şekilde kalanı paya yazmak. Daha sonra bu eksili olan açıyı iki pi'den çıkaracağız. Az önce biliyorsunuz derecede ne yapmıştık? üç yüz altmıştan çıkarmıştık kalanı. Burada da iki pi'den çıkaracağız. Aradaki fark ne olur? Pi bölü üç olur. Tabi burada pi'nin yerine yüz seksen yazıp burayı dereceye çevirdikten sonra derece türünden bulursunuz. Daha sonra radyana dönüştürürsünüz. Ama gerek var mı? Bence gerek yok. Bu şekilde daha hızlı sonuca ulaşılabilir. Evet, burada şöyle bir eşitlik veriliyor. Buna göre m hangisi olamaz diyor. Sinüs beş x herhangi bir sinüs fonksiyonu olduğu için ve sinüs fonksiyonunun da tanımı, daha doğrusu aldığı değerler bir ile eksi bir aralığındadır. Buradaki x herhangi bir değer arkadaşlar. beş x'te de aynı şey geçerlidir. Sinüs beş x'in değeri bir ile eksi bir arasında. Biz ne arıyoruz? Şunu arıyoruz. Öyleyse bunu nasıl elde edebiliriz burada? Önce her tarafı dört ile çarpacağız. dört ile çarparsak eksi dört küçük eşit dört sinüs beş x küçük eşit dört. Artı dört ile çarptığımız için yön değiştirmedi eşitsizlik gördüğünüz gibi. Bir de şurada eksi iki olduğundan dolayı her yere eksi iki yazacağız. Yani ekleyeceğiz bir anlamda. Ve aradığımız ifadeyi elde etmiş olacağız böylece. Küçük eşit dört eksi iki. Sol taraf eksi altı olur. Küçük eşit. Şu değer neye eşit? Gördüğünüz gibi m'ye. Bize de zaten m'nin alamayacağı değer soruluyor. Buradan karar vereceğiz. Hangi değeri alamaz diyor. üç olabilir mi? Arkadaşlar bakın bu aralıkta olamaz. Bakın hemen cevabı aslında ilk denemede ya da ilk bakışta bulmuş olduk. Diğerlerinin hepsi de bu aralıktadır. Bu nedenle cevap A. Beşinci soruda sinüsle kosinüsün toplamı verilmiş. İkisinin çarpımı soruluyor. Burada yapacağımız iş her ikisinin karesini alırsak A artı B'nin kare açılımındaki formülü kullanarak ki neydi? A kare artı B kare artı iki A B. Bunu mutlaka biliyorsunuzdur. Çünkü matematiğin her yerinde karşımıza çıkıyor bu her konusunda. Bu formüle göre sinüsün karesi artı kosinüsün karesi artı iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x eşittir bir bölü kök üçün karesi de bir bölü üçtür. Sinüsle kosinüsün kareleri toplamı bir. Bunu sağ tarafa atarsak iki sinüs x kosinüs x eşittir bir bölü üç eksi bir olur. Sağ taraftaki işlemin sonucu da eksi iki bölü üç. Buradaki iki de karşı tarafa bölü olarak geçerse buranın sonucu ne olur arkadaşlar? Eksi bir bölü üç olur. bir eksi sekant x de bir eksi bir bölü kosinüs x. Payda eşitlediğimizde kosinüs x eksi bir bölü kosinüs x. Şimdi getirelim. Buralara bu bulmuş olduğumuz ifadeleri yazalım.
Yazarsak bu ifadeleri kosinüs kare x eksi bir payı yazdık. Şimdi paydaya şunu yazacağız arkadaşlar. bir artı sekant x şuydu. Karşılığı bu. Kosinüs x artı bir bölü kosinüs x çarpı bir bölü bir eksi sekant x de şuydu. Bunu yazıyorum. Her ikisinde de rasyonel ifade olduğu için ne yapacağız? Birinciyi aynen yazacağız. İkinciyi ters çevirip çarpacağız. Birinciyi yazıyorum. Kosinüs kare x eksi biri. Paydasında bir var. Çarpı. Şurayı ters çevirip çarpıyorum. Kosinüs x bölü kosinüs x artı bir. Çarpı. Burası ne olacak arkadaşlar? Burası bir olduğu için kosinüs x bölü kosinüs x eksi bir. Şu ikisinin çarpımı ne olur? Kosinüs kare x eksi bir olur. Şunu aynen bir yazalım. Birazdan sadeleştireceğiz ama yazayım arkadaşlar. Çarpı şu ikisinin çarpımı da kosinüs kare x olur. Şurada çarpma olduğu için şunlar sadeleşirse bu ifadenin en sade hali kosinüs kare x olur. Yedinci sorudayız. İşaretle ilgili basit bir soru ama arkadaşlar bu işaret konusu gerçekten çok önemli. Bu nedenle şöyle bir tekrar edelim. Soru kolay ama dediğim gibi dikey eksen sinüs, yatay eksen kosinüs. Biliyorsunuz biz eskiden buraya ne derdik? Y ekseni, x ekseni derdik. Artık isimleri değişti. Burası sinüs ekseni, burası kosinüs ekseni oldu trigonometride. Ve şunların biliyorsunuz üstlerin artı, sağ tarafların da artı, sol tarafın ve aşağı tarafın eksi olduğunu biliyoruz. Şimdi bu bizim ne işimize yarıyor? Birinci bölgede sinüs ve kosinüs artı, ikinci bölgede sinüs artı, kosinüs eksi, üçüncü bölgede ikisi de eksi, dördüncü bölgede sinüs eksi, kosinüs artı. Pekala tanjant ve kotanjantı nereden bulacağız? Tanjant sinüs ve kosinüsün bölümü, birbirine oranı, kotanjant bunun tersiydi. Dolayısıyla aynı işaretli yerlerde oranlar artı olacağı için ya da işte eksiler artı olacağı için tanjant ve kotanjant artı olur. İsterseniz yazalım. Tanjant ve kotanjant artı olur. Çünkü burada işaretler aynı. Artının eksiye bölümü ya da eksinin artıya bölümü negatif olduğu için ikinci bölgede ve dördüncü bölgede tanjantla kotanjant negatiftir. Şimdi işareti belirledikten sonra gerisi çok kolay arkadaşlar. Biz buradaki açının nerede olduğunu çok rahatlıkla bulabiliriz. Şimdi bunu yapalım. yüz beş nerede? İkinci bölgede. Şurada değil mi? Burada kosinüs ne? Yatay eksendi. Eksi. Öyleyse A kesinlikle eksi olacak. iki yüz elli beş. iki yüz elli beş nerede? Üçüncü bölgede iki yüz yetmişe var mı? Şurada bir yerde. Sinüs ne burada? Dikey eksen. Bakın şurası eksi. Öyleyse B kesinlikle eksi.
Sekant üç yüz doksan. Sekant biliyorsunuz bir bölü kosinüs demekti. Kosinüs işareti neyse sekantın işareti de aynıdır. üç yüz doksan biliyorsunuz üç yüz altmış dereceden fazladır. Esas ölçüsü üç yüz altmışı çıkarırsak otuz derece nereye geliyor? Birinci bölgeye geliyor. Birinci bölgede hepsi artı olduğu için C'de artıdır. Yani sekant üç yüz doksanda artıdır. iki yüz yirmi derece nerede arkadaşlar? Üçüncü bölgede, bakın yüz seksenden daha sonra geliyor. Şurada bir yerde iki yüz yirmi. Tanjant ne burada? Artı. Öyleyse D artı. Buna göre eksi eksi artı artı olan A şıkkı. Geldik son soruya. sekizinci sorudayız. Buradaki açıların esas ölçüsünü bulup daha sonra sonuçlandıracağız soruyu. Biliyorsunuz iki pi'den büyük olan pozitiflerin esas ölçüsünü bulurken radyanların paydanın iki katına payı bölüyoruz. Kalanı paya yazıyoruz. on yedi pi'yi altının iki katı olan on ikiye bölersek bir kez var. Şuraya pi diyelim. beş pi kalır. Öyleyse paya getiriyorum. beş pi'yi yazıyorum. İsterseniz önce şöyle bir esas ölçüleri bulalım. Daha sonra kos ve sinüsü tanjantı yazalım. yirmi pi'yi üçün iki katı olan altı pi'ye bölüyorum. üç kere var on sekiz pi. Aradaki fark iki pi. iki pi'yi paya yazıyorum. Payda değişmiyor. Buna dikkat edin. on dokuz pi'yi dördün iki katı olan sekize bölüyorum. Yani sekiz pi'ye bölüyorum. iki kez var on altı pi. Aradaki fark üç pi. Öyleyse bunun esas ölçüsü üç pi bölü dört. Şimdi getirelim her birini yerine yazalım. Ve bunların da derece karşılığını yazıp öyle değerlerini yazalım arkadaşlar. Kosinüs pi bölü altı otuz derece, beş tanesi yüz elli. Kosinüs yüz elli çarpı pi bölü üç altmış, iki tanesi yüz yirmi. Sinüs yüz yirmi artı tanjant pi bölü dört kırk beş derece, üç katı yüz otuz beş derece. Kosinüs yüz elli eksi kosinüs otuz eşit. Kosinüs otuz neydi? Kök üç bölü iki idi. Bu nedenle değer eksi kök üç bölü iki. Kosinüs yüz ellinin. Sinüs yüz yirmi, yüz yirmi ikinci bölgede olduğu için bütünleri olan altmış derecenin sinüsüne eşittir. Sinüs altmış, bu da kök üç bölü iki biliyorsunuz. Bunların toplamı doksan olduğu için değerleri eşit. Tanjant yüz otuz beş derece, yüz otuz beş ikinci bölgede, bütünleri kırk beş derece. İkinci bölgede olduğu için ikinci bölgede tanjant eksi, bu nedenle eksi tanjant kırk beş. Değeri biliyorsunuz birdi, eksi bir. Ve bulmuş olduğumuz bu değerleri getirelim yerine yazalım. Eksi kök üç bölü iki çarpı kök üç bölü iki artı eksi bir eksi bir. Bu ikisinin çarpımı eksi üç bölü dört eksi bir. Payda eşitlersek eksi yedi bölü dört olur. Evet. Böylece arkadaşlar bu sayfayı bitirmiş olduk. İnşallah kısa bir süre içerisinde devamını çözüp sizlerle paylaşacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Aman kendinize iyi bakın.